Penguen hikayesi yetmiş beş. Penguen hastalığından geçti. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ee, ne yaşasın? Ya hastalığım geçti ya. Ama yukarıdan su, soğuk yağmur yağdığı için şey, yani sizin ev, evinizin e, bir tane bir tane yeri yeri kırılmış. Yani buradan da akıyor benim kafamın üstüne. Ben, ben de burada ıslanıyorum. Kova getireyim, tamam. Olaf kovayı getirdi. Şimdi yukarı bakayım ne olmuş. Hayır hayır, şimdi gitme, sen, sen de hasta olursun şimdi. Aa, bakın camdan bakın. Ne olmuştu sarıya? Camdan bakınca yağmur durduğunu keşfediyorlarmış. Neredeyse duruyor, durduğunu. Aa, işte durdu.